Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve lâkıbetu lil muttaqin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bediüzzaman Hazretleri yirmi üçüncü sözde iman duayı iktiza eder demektedir. İman duayı gerektirir. Yani bir kişi iman sahibi ise, bir kişi ben müminim, ben iman ediyorum diyorsa o kişinin dua etmesi gereklidir, zaruridir der. Gerçekten e, biraz açılması gereken, e, ilk bakışta biraz sanki mübalağalıymış, abartılıymış gibi gelen bir cümle. Bugün bu cümlenin üzerinde biraz durmaya çalışalım. Aslında bu cümle bir ayetin tefsiri babında söylenmiştir. Rabbimiz buyurmuştur ki Furkan suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimesinde duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var? Yani Rabbimiz de zaten dua ettiğimiz sürece bize ehemmiyet vermektedir. Peki o halde eğer bizim ehemmiyetimiz dua ettiğimiz sürece ise, eğer bir kişi mümin olduğunda, iman ettiğinde bu iman dua etmesini gerektiriyorsa acaba duanın bu kadar mühim olmasının sebebi nedir? İsterseniz birkaç tane kıssayla bunun ehemmiyetini beraberce anlamaya çalışalım. Preveze Deniz Savaşı Osmanlılar ile Haçlı donanması arasında yaşanmış olan büyük bir deniz savaşıdır. Burada Haçlı donanmasının başında Andrea Doria isimli bir komutan ve Osmanlı donanmasında da Barbaros Hayrettin Paşa başta bulunarak bu savaşı iki taraf bu şekilde yönetmişlerdir. Savaş öncesinde aslında bu savaşı, bu seferi, denizde yaşanacak olan bu çarpışmayı Haçlı donanmasının alması aslında son derece makuldür. Yani Müslümanların bu savaşı kazanması noktasında hiçbir imkanları yoktur. Çünkü Haçlı donanmasının hem gemi olarak sayıları daha fazla, hem onların savaş gemileri bizim gemilerimize göre daha yüksek, daha, daha dolayısıyla daha büyük yelkenlere sahipler ve üçüncü olarak da Akdeniz'de rüzgar Haçlı donanmasının arkasından doğru esmektedir. Yani onlar rüzgarı arkalarına aldıkları zaman gemileri son sürat bizim üzerimize, Osmanlı donanması üzerine doğru gelecek iken Osmanlı donanmasında ise askerlerin bir kısmı, belki yarısı kürek çekmekle meşgul olacak. Dolayısıyla savaşacak olan nefer sayısı bizde düşecekti.
Fakat buna rağmen savaştan bir gün öncesinde, bir gece öncesinde o gece Andrea Doria korkulu ve endişeli gözlerle Osmanlı donanmasını izlemektedir. Yanında sair diğer generaller sorarlar, derler ki efendim nedir sizin bu kadar endişeli olmanıza sebep olan şey? Andrea Doria der ki beni Müslümanların içerisindeki şu his, şu düşünce korkutuyor ki Müslümanlar, Müslümanlar bizim şarabı ve hayatı sevdiğimiz kadar onlar ölümü seviyorlar. Evet, bizim şarabı sevdiğimiz kadar, hayatı sevdiğimiz kadar onlar ölümü seviyorlar. Biz savaşmak için gidiyoruz, onlar ise ölmek üzere bizim üzerimize geliyorlar. İşte bizim askerlerimizde bu hal yok. Bizim askerlerimiz bir tehlike sezdikleri anda kaçıyorlar ama onlar tehlike varsa onun üzerine üzerine gidiyorlar. Çünkü onlarda cihat kavramı var. Onlarda şehitlik denilen bir düşünce var. Bu düşünceden dolayı böyle bir savaşma halleri var. İşte ben bundan endişeleniyorum der. Tabi diğer tarafta da Osmanlı donanmasında da başka hadiseler vuku bulmuştur. Barbaros Hayrettin Paşa da mevzumuz işte burada duayla bağlanmış oluyor. O gece sabaha kadar secdelerde dua etmiştir. Bu savaşın Müslümanlar lehinde neticelenmesi için dua etmiştir ve cümleleri de şöyle olmuştur. Rabbim ben makam mevki kazanmak için değil, şöhret kazanmak için değil, bu savaşı kazandı desinler diye değil, karşımdaki insanları öldürmek için değil, ben sadece senin rızanı kazanmak maksadıyla cihad etmek için şu anda burada bulunuyorum. Bu cihatta bizi muvaffak kıl, bizi muzaffer eyle diye sabaha kadar dua etmiştir ve de askerlerine emretmiştir ki bütün gemilerin bordalarına Rabbimizin rüzgarları istediği yönden istediği gibi estireceğine dair olan ayetleri bütün gemilerin bordalarına yazdırmıştır. Ve yılın belki de üç yüz altmış beş günü boyunca aynı yönden aynı şekilde esmekte olan rüzgar Akdeniz'de savaş başladığı zaman yön değiştirir. Bir dua, bir dua koca bir denizdeki rüzgarın yönünü değiştirir. Tabi Osmanlı donanmasındaki Müslüman neferlerde zaten şehadet aşkı bulunmaktadır. Bir de rüzgarı arkalarına almalarıyla birlikte Andrea Doria'nın Haçlı donanmasını bozguna uğratırlar. İşte bir dua, bir gece yapılan ihlaslı ve rızayı ilahi için olan bir dua, bakın ne olmuştur? Tarihlere Preveze Deniz Savaşı diye geçen büyük bir Osmanlı galibiyeti ve büyük bir Haçlı hezimeti olarak tarihte yerini almıştır.
Yine Horasan valisi Abdullah bin Tahir tarihteki çok adaletli idarecilerden birisidir. Onun vali olduğu dönemde Horasan'da bir hırsızlık vakası gerçekleşir bir gece. Tabi askerler hırsızları yakalarlar ama bir de ihtiyar bir adam bir şekilde tesadüfen denk gelmiştir. O e, hırsızların arasında bulunmaktadır o esnada. Dolayısıyla askerler onu da yakalayıp zindana atarlar. Bu ihtiyar abdest alıp iki rekat namaz kılar ve ardından başlar duaya, der ki Rabbim benim suçsuz olduğumu ancak sen biliyorsun. Beni buradan kurtaracak olan ancak sensin. Senin kudretinden başka hiçbir şey beni buradan kurtaramaz diye dua etmeye başlar. Bu dua bakın Yunus Aleyhisselam'ın kıssasındaki birinci lemadaki üstadımızın yine tefsir etmiş olduğu şu hadiseye benzedi ki Yunus Aleyhisselam da tevhid ve vahdet içerisinde o duayı yapmıştı. Çünkü insanlardan, denizden, gökyüzünden o derece, o noktada büyük bir sıkıntı içerisine düşmüştür ki onu o karanlık gecede, o fırtınalı denizin içerisinde ve o balığın karnında hiç kimse gelip de kurtarabilmesi mümkün değildir. Ve dolayısıyla Yunus Aleyhisselam bütün sebeplerden kendisini sıyırarak, soyutlayarak sadece Cenab-ı Hakk'a yönelip bu duayı yapmıştır. İşte bu ihtiyarın da duası bir nevi bir nebze de olsa Yunus Aleyhisselam'ın bu duasına benzer. Biz buradan kendimize de bir ders çıkaralım. Demek ki bizler yapmış olduğumuz dualarımızın makbul olmasını istiyorsak sebepler dünyasından sıyrılıp kendimizi bütün sebeplerden soyutlayıp sadece Allah'tan isteyerek dua etmemiz lazım. İhtiyarın bu duası neticesinde geceleyin uyumakta olan Vali Abdullah bin Tahir rüyasında evet dehşetli bir hal yaşar. üç dört kişi gelip onu tacından, tahtından yere atarlar. Bu rüya üzerine uyandıktan sonra onun idaresi altında olan o memlekette bir şeylerin ters gittiğini anlar Abdullah bin Tahir ve bütün insanlara, bütün üst düzey idarecilere haber gönderir. Der ki şöyle bir düşünün bakalım şu anda yanlış olan ne olabilir? Ve kısa bir zaman sonra kendisine şöyle bir haber gelir. Derler ki Horasan'da bu gece birkaç hırsız yakalandı ve zindana konuldu ama onların içerisinde de ihtiyar biri var ki durmadan gözyaşı döküp dua ediyor. Abdullah bin Tahir meseleyi anlar. O ihtiyarın suçsuz olduğunu fark eder hadiselerin gelişmesi neticesinde ve der ki onu hemen zindandan çıkarıp benim huzuruma, sarayıma getirin.
İhtiyar saraya getirilir. Abdullah bin Tahir olayı hızlıca dinledikten sonra özür diler. Bir hata yapıldığını, bir yanlışlık yapıldığını ifade eder ve der ki, ne zaman ne sıkıntınız, ne ihtiyacınız olursa buraya benim yanıma gelebilirsiniz. Ben size her hususta yardımda, yardımcı olacağımın teminatını veriyorum der. Ama ihtiyar hayır der. Ben bir sıkıntım, bir derdim olduğu zaman sizin yanınıza gelmeyeceğim. Tabi Abdullah bin Tahir üzülür. Herhalde bu amcayı çok kırdık, çok üzdük diye. Niçin gelmeyeceksiniz diye sorduğunda o ihtiyar der ki, çünkü der, benim sıkıntım olduğunda, bir derdim olduğunda kendisinden yardım istediğim öyle bir sultanım var ki, evet o sultanım bu gece senin tacını, tahtını alt üst etti. Ben bana bu kadar yardımcı olan bir sultan varken sizi neyleyeyim diye cevap verir. Evet, biz eğer duamızla, evet mevzumuz duamız olmasa ne ehemmiyetimiz var? Mevzumuz iman duayı iktiza eder, gerektirir. İşte gerçekten biz hakkıyla dua edebilen bir kul olursak dünyevi ve uhrevi Rabbimiz bütün nimetlerini, bütün imkanlarını bizim önümüze koyar. Hatta devletlerin sultanlarını dahi bizim e, için seferber eder. Yine bir kısa daha anlatıp bugünkü dersimizi bitirelim. Musa aleyhisselam bir gün Tur-u Sina'da Cenab-ı Hakk'a sual eder. Der ki, Rabbim ben cennette bana komşu olacak olan kişilerden birisini dünyadayken görmek, onu ziyaret etmek istiyorum. Bana böyle bir kişiyi bildirir misin diye sorduğunda, sual ettiğinde Cenab-ı Hak buyurur ki, falanca yerdeki kasaplık yapan kişi cennette senin komşundur der. Musa aleyhisselam gider, o kasabı bulur ve tabii kendisini tanıtmaz. Bir misafir olduğunu, bir yolcu olduğunu, kendisini bu akşam misafir edip edemeyeceğini sorar. Tabii o kasap da gerçekten salih bir kuldur. Tabii der, ben seni misafir ederim. İşlerini bitirdikten sonra akşam onu evine götürür. Eve girdiğinde onu bir yere oturtur. Der ki sen burada biraz bekle, benim az bir işim var, ondan sonra birlikte yemek yiyelim. Gider, yüksekçe bir yere asılmış olan bir yatağı yere indirir. İçinde ufacığı küçülüp gitmiş olan ihtiyar bir kadıncağız bulunmaktadır. Onun temizlik gibi, yeme içme gibi ihtiyaçlarını görür, elbiselerini değiştirir, tekrar o yatağın içine koyup yukarıdaki o yüksekçe bir yere, tavana doğru olan bir yere asar. Bu esnada o kadıncağız da adamın, kasabın kulağına bir şeyler fısıldar. O da amin der. Sonra gelir Musa Aleyhisselam'ın yanına, der ki kusura bakma seninle ilgilenmeyi geciktirdim ama önce anneme bakmam lazımdı. Bu benim annem, hasta, Ee, ve yatalak hasta, ayağa kalkamıyor. Ben de gün içerisinde haşereler, başka hayvanlar vesaire ona, ona zarar vermesinler diye bu şekilde onu tavana asıp gidiyorum. Ve geldiğim zaman hiçbir şey yapmadan ilk işim onun temizlik, yeme, içme, kıyafet vesaire ne varsa bütün ihtiyaçlarını görürüm. O yüzden önce onu rahatlatmak için e, sizi burada beklettim. Şimdi isterseniz birlikte yemek yiyelim der. Musa aleyhisselam der ki hepsini anladım ama en son o kadıncağız, yani anneniz senin kulağına bir şey söyledi. Ne dedi? Der ki adam, annem bana ona yapmış olduğum bu hizmetlerden dolayı çok razıdır, çok memnundur ve bana her zaman der ki Allah seni cennette Musa aleyhisselama komşu eylesin diye her zaman her gün böyle bana dua eder. Ben de amin derim ama biz kim? Musa aleyhisselama komşu olmak kim? Annem sağ olsun bana öyle dua eder diye söyler. Evet, annenin duası çoktan kabul olmuştur. Kader defterine o adamcağız Musa aleyhisselamın komşusu diye yazılmıştır bile. İşte bizler de bu kıssadan alacağımız hissemiz, büyüklerimizin, bilhassa anne babalarımızın dualarını almaya gayret edeceğiz. Ve onlar için e, yapabileceğimiz ne iyilik varsa, ne güzellik varsa rızalarını almak noktasında gereken her türlü yardımı, her türlü hizmeti onlara yapıp henüz hayattayken, dünyadayken onların rızalarını almaya çalışacağız. Eğer vefat etmiş iseler de o zaman onların arkalarından bol bol Kur'an-ı Kerimler okuyarak, onlar adına hayırlar yaparak, onlara bolca dualar e, ederek yine e, onlar adına e, onları razı etmek noktasında yapabileceğimiz en güzel şeyi bu suretle yapmış oluruz. Evet, dua mühim. Bilhassa namazlardan sonra yapılan dualar mühim. Bilhassa sabah namazından sonra yapılan dua mühim. Bu noktayı da aksatmayalım. Eğer biz namazlarımızı hızlıca kılıp tesbihatımızı, duamızı yapmadan seccadeyi terk ediyorsak, bakın bu saymış olduğumuz gibi dünyevi ve uhrevi pek çok kârı, pek çok kazancı kaçırıyoruz demektir. Namazlarımızdan sonra, bilhassa sabah namazımızdan sonra ne kadar uykulu vesaire olursak olalım, olsak da olsak bile tesbihatlarımızı, dualarımızı ve duadan sonraki tesbihatlarımızdaki bunların da içleri hep salavatlarla doludur. Onlar da en büyük dualardır. Esma zikri en büyük duadır. Lütfen bunları da kendimiz için, kendi iyiliğimiz için e, bu kazançları ihmal etmemek, kaçırmamak için e, bu tesbihatlarımızı, dualarımızı bu noktada aksatmamaya gayret edelim. Eğer aksatıyorsak da sonrasında bunların kazası e, nev'inden diyebiliriz. Aklımıza geldikçe o tesbihatları yapmaya çalışalım ve dua noktasında da yine tesbihatlarımızda bulunan namaz duasını Mümkünse ezberleyelim. Mümkün değilse artık hepimizin elinde pek çok imkanlarımız var. Bilgisayarlarımız, tabletlerimiz, telefonlarımız, bunların bir tanesine kaydedip namazlardan sonra evde de olsak, dışarıda da olsak, işte de olsak vesaire o namaz duasını bu imkanlar vasıtasıyla yüzünden de olsa okumaya gayret edelim. Çünkü bu dualar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın salavatlarıyla veya onun yapmış olduğu dualarla veya Allah dostu zatların tecrübe edilmiş dualarıyla dolu olduğu için bu büyük duaları okumak noktasında ihmal etmeyelim. Bu büyük karları, büyük kazançları kaçırmayalım inşallah. Rabbimiz bu hakikatleri günlük hayatında yaşayabilen, uygulayabilen, tatbik edebilen kullarından bizlere eylesin. Bizleri her daim ağzı dualı olan kullarından eylesin inşallah. Amin. Ya mu'in ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha me'as salavat.